Biz e, Avrupalılaşacağız diye yola çıktık. Orta Doğu'nun göbeğine düştük. Şu an doktorlarımız niye yurt dışına gidiyor? Niye gidiyor? Bunu kimse sorgulamıyor mu? Bu kadar geri zekalı bir toplum sorgulamıyor mu?
Emekli maaşı pul oldu abi.
Ne kadar alıyorsunuz peki emekli maaşını?
Şey altı bin üç yüz lira falan alıyorum. Ben kamudan emekliyim.
Bundan iyisi mi gelecek diye düşünürsen e, buna da katlanacaksın. Domates otuz lira, domatese bakıyorsun. Salatalık almış <laughs> otuz lira, salatalığa bakıyorsun. E daha ne konuşacağım yani? Et olmuş yüz yirmi lira. Allah'a şükürler olsun. Her hafta et yiyoruz. Yiyoruz.
Zamlar, faturalar, elektrik zamları, doğalgaz zamları. Şu an canımızı acıtan bu. Şimdi e, Türkiye geneline baktığında e, halkın çoğunluğu ya fakir ya açlık sınırının altında. Yani e, o zengin kesimi belli bir yüzde yirmilik kısma artık denk gelmekte. Bu faturalar da insanları felaket bir şekilde etkilemekte. İşte e, yani insanlar asgari ücrete bile zor iş buluyor. Bugün bir fatura gelmiş, doğalgaz faturası yedi yüz lira, sekiz yüz lira. Yoksulluk ve açlık sınırına baktığında TÜİK'in verilerine her ne kadar inanmasak da TÜİK'in verilerine baktığında zaten insanların e, ne durumda olduğunu e, az buçuk insanlar, kafası çalışan insanlar görür. Şimdi e, bu topluma e, şunu söylemek lazım. Bu duruma insanları kim getiriyor? Ben getirmiyorum. E sen de getirmiyorsun. O zaman bunu birileri getiriyor. Şimdi e, kötüyü e, yermemiz lazım. Kötüyü görmemiz lazım. Yani olumsuzu görmemiz lazım. İyiyi desteklememiz lazım. Burada e, insanlar e, üç kuruş paraya çalışıyor. Şimdi geçen bir e, örnek vereyim. Bunu dinleyenler de e, öğrensin. İnsan dört bin iki yüz liraya işe girmiş. Bir de A G İ'si var. Hepsini e, vergi düzeltiyorum. E, yasal zorunluluktan be, e, mütevellit bankaya yatırıyor ve elden o asgari geçim indirimini geri alıyor. Bunu insanlar bilmiyor mu? Biliyordur, işine gelmiyor mu? Yetkililer bilmiyor mu? Biliyor, işine gelmiyor. Ve burada al, al, e, aşağıda ezilenler kim? Geçim sıkıntısı yaşayan insanlar. Bunu görmek lazım. Ha, burada e, kimsenin elinde bir sihirli değnek yok. Birden getirip de ülkeyi kurtarsın. Ama bu ülke de bu güne dünden bugüne gelmedi. Bunun bir geçmişi var. İnsanlar okumazsa, insanlar araştırmazsa, insanlar neyin ne olduğunu bilmezse bu böyle de devam eder.
Ne kadar bir geçmişe tekabül ediyor peki sizce?
Ya, ya baktığında en az yirmi yirmi beş yıllık bir bunun süresi var. Ha, bir dönem insanlar biraz e, daha iyi yaşar gibi oldu. Bir dönem biraz para e, ellerine geçti. Ama o günden bugüne kadar zaten bu ülkenin geleceğinin e, noktasını bilenler vardı. Şu an doktorlarımız niye yurt dışına gidiyor? Niye gidiyor? Bunu kimse sorgulamıyor mu? Bu kadar geri zekalı bir toplum sorgulamıyor mu?
Ya bu kadar okumuş insan var. Gidin e, Sağlık Bakanlığı'nın verilerinden bakın. Bunlar, bunlar insanlar yurt dışına gidiyor. E, üniversitelerden e, şey e, diplomanın karşılığı olan şeyleri istiyorlar ki yurt dışında e, akredite olsunlar. Orada çalışsınlar. Kaç tane tanıdığımız insanlar var. Ama bunları görmek lazım.
Peki bu sorunsalların bir tane belirtisi veyahut da bir iyi noktası, bunlara çözüm bulabilecek yani alternatif bir şey var mı? Sizce bir çözüm nasıl gelecek?
Çözüm şurada gelir. Önce e, doğru bir tespit yaparlar. Kim gelirse. Doğru.
Sizce tespit ne peki?
Ya, ekonomik kriz. Ülkenin gittiği durum. Biz e, biz e, Avrupalılaşacağız diye yola çıktık. Orta Doğu'nun göbeğine düştük. Böyle bir dünya var mı? Adamlar ya şöyle bir e, anekdot söyleyeyim. Afganistan'da kız çocuklarını okutma noktasında şu anki hükümet, Taliban hükümeti sıkıntı yaratıyor. Ama kendi çocuklarını Katar'a ve ona benzer ülkelere okumaya gönderiyor. Kendi ülkesinde çocuk, kız çocuklarını okutmuyor ama kendi çocuklarını başka yere gönderiyor. Bizim burada da eğitim e, noktasına geliyoruz. Bir insanlar biraz e, anlamalı ya. O yani okuduğunu anlamalı ya. Böyle bir e, toplumda yaşıyoruz ki Türkçe okuyup Türkçe konuşan insanlar e, sınavlarda başarısız oluyor ya. Türkçe testlerinde başarısız oluyor ya. Ya bu, böyle bir böyle bir toplumu sen nereye götüreceksin? Böyle bir eğitim sisteminden nereye götüreceksin? Onun için e, doğru tespit, doğru analiz, doğru çözümler şart. Kişiler önemli değil.
Bireyler önemli değil diyorsunuz.
Tabii. Ama şu anki e, sistemde bu hale getiren, bu ülkeyi bu hale getiren kişileri ve kurumları da göz ardı etmemek gerekiyor.
Yine bireylerdir diyorsunuz yani.
Yani onları bir göz ardı etmemek gerekiyor. Ha, kafasına taş düşer, insanlar düzelir. Birden gökten vahiy gibi e, bir bilgi gelir, düzelir. Ama zannetmiyorum, şu anki durumda zannetmiyorum. Liyakat bitti, sadakat. Ben ne kadar yalakalık yapıyorsam o kadar iyi yerlere geliyorum. Böyle bir dünya yok. Öyle ben ekonomistim diye e, çıkıp da meydanlara söylemek olmuyor. Diploman gerçek olacak. Gerçekten bu işi biliyor olacaksın. Getireceksin o insan, insanlara başa. Denetleme iyi olacak. Adalet iyi olacak. Bugün e, bir ekmek çalan veya bir baklava çalan, e, yıllar önce siz hatırlamazsınız, Antep'te olmuştu bu olay. Y- yıllarca hapiste kaldı. Baklava çaldı. Ama bugün milyonları götürenler beyefendi diye dışarıda. E, hani beş, beş çete dedikleri insanlar var. Bunlar. Yani e, bunları toplumumuzun iyi görmesi lazım. İyi analiz etmesi lazım. Körü körüne bir insanlara e, insana bağlanmamak lazım.
Bu toplumumuz körü körüne mi bağlanıyor?
Körü körüne bağlanmış durumda. Yani bundan işte beş altı yıl önce yüzde elli iki ile gelen bir insan e, bunu sorgulamak lazım. Nasıl geldi? Tamam geldi, eyvallah. Ama ülkenin geldiği duruma bak. Dolar bugün kaç lira? Bugün e, sterlin kaç lira?
Bunları görmek lazım. Adamlar e, Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan günübirlik hadi diyor e, Türkiye marketine gidelim diyor. Bu acı verici bir şey.
Gerçek değil diyorsunuz.
Yani adamlar adamlar geliyor üç kuruş parayla burada dünya kadar eşya alıp götürüyor. Önceden tam tersiydi. Bu Artvin taraflarında e, Gürcistan'a giden insanlar vardı. Şimdi tersine döndü. Onlar bize geliyor. Niye? Türkiye ucuz diyor. Gidin sahil kesimlerine bakın diyor. Bakın oradaki satılan evlere, topraklara, arazilere bakın. Kimler almış? Kafası çalışan bir insan girsin internete ya. İnternette var. O Antalya, o e, Marmaris oralara bakın. Kimler almış bu mülkleri? Kimlerin hükmüne geçmiş? Tapular kime geçmiş? Boğaz yapacağız diyorlar. Bir gitsinler baksınlar, araştırsınlar. Gerçi yasakladılar. Kimse araştırmasın diye. Oradaki arazileri kimler almış baksın. Ben alamadım. Ama demek ki birileri almış. Kimler almış bir araştırsınlar. Körü körüne bağlanmak bu ülkeyi iyiye götürmez.
Peki bir seçim gerçekleşecek biliyoruz evet. Ki iki bin yirmi üçün Haziran'ında.
Hı hı.
Bu seçimin erken olması mı daha iyi olurdu Türkiye açısından yoksa tarihinde
Felaket, felaket, felaket önlenecekse, bu gidişat önlenecekse bir an önce seçim olsun.
erken seçim diyorsun?
Tabii bir an önce seçim olsun. Ama doğru gelecek insanlar da doğru alternatif ve doğru teşhislerle gelsin. Hani bir kötüyü götürmek, göndermek için başka bir kötü gelmesin. Bir, bir şeyi düzeltmek için iyi analiz edilmiş, iyi verilerle insanlar gelmeli. E, oturup gerçekten değerlendirmeli ki bu toplum nereye gidiyor? Bu toplumu nasıl e, ayağa kaldırırız? Asgari ücrette çalışan insanlar e, nasıl daha ferah düzeye yükselir? Bunları iyi analiz etmek lazım.
Evet, sizin gündeminizde neler var? Türkiye'nin
Açlık var. Başka ne olacak ki Türkiye'nin gündemi? Faturalar var, açlık var. Başka ne olacak gündeminde Türkiye'nin? Aldığın üç, aldığın iki bin üç bin lira maaşla geçinilir mi?
böyle devam edecek. Emekli maaşından bahsediyoruz.
Emekliyim.
Evet, peki böyle devam mı edecek sizce?
Vallahi bilemem. Sizler düşünmeniz lazım onu. Biz geldik gidiyoruz. Biz çok mücadele verdik ama şimdikileri biz görüyoruz. Verdikleri mücadeleyi. Hiçbir mücadele yok.
Peki ne yapması gerekiyor? Gençlere bir atıfta bulunmak ister misiniz?
Gençlere bu geleceği görmeleri lazım. Anlıyor musun? Ona göre hareket etmeleri lazım. Türkiye'deki vatandaşlar dört yılda bir kaderini değiştirmesi lazım. İyi yönetiyorsa bir iktidarlar devam edeceksin. İyi yönetilmiyorsa değiştireceksin.
Bir seçim bekliyoruz yani.
E, e tabi başka alternatif olamaz yani. Bugün bir Avrupa kalkınmış ülkeler dört senede bir niye değiştiriyor ki? Biz yirmi sene bir iktidar geliyor. Artık giderse gider, gitmezse gitmez.
Erken seçim bekliyor musunuz yoksa normal zamanında mı?
Olsa da olmasa da Türkiye'de ben bir şeyin değişeceğini pek inanmıyorum artık.
Neden? Ümidiniz mi yok?
Ba, hiçbirinin benim bir ümidim kalmadı. Allah sizlere acısın. Ben Türkiye'nin yokluk yıllarını da gördüm çocukluğumda. Ama altmıştan sonra Türkiye'nin seksene kadar diyeyim, doksana kadar en güzel günlerini yaşadık. Ama iki binden sonra maalesef artık.
Düşün ben yani, ben şimdi sana basit bir örnek kendimden vereyim. Röportaj yapıyorsunuz da. Yani en lüks hayatım günde on lira çay parası. on beş lira harcarsam bütçem açık verecek. Elektrik, su, telefon filan bugünün zamlarıyla beraber bin liranın bin beş yüz liraya gelecek. üç yüz de o verirsem e, dört bin lira emekli maaşım olsa ne olacak? iki bin lira ev kendimin yani kira olsa ne olacak?
Peki bu kadar sorunu çözebilecek bir alternatif yok mu sizce?
Vallahi sorunu halk çözer. Halk böyle halk olduktan sonra hiçbir şey çözemezsin. Anladın mı? Çünkü neden diyeceksin? Tutturmuşuk bir laf. Bunlar iyisi mi gelecek? Ya iyisi gelir, kötüsü gelir. Bir değiştirelim bakalım.
Kim mesela?
Kim olursa olsun bir partiyi değiştir. Hangi parti olursa olsun.
İki tane ittifak var onlara, Cumhur, Cumhur İttifakı dışında.
Ya tamam, ya hangisi olursa olsun benim için. Şu parti demiyorum yani, bu parti. Hangi parti olursa olsun dört yılda bir değiştireceksin. İyi yönetemiyorsa. Bugün bu iktidar enflasyonu seçildiğinde yüzde birde, yüzde ikide, yüzde beşte aldı. Yüzde dörde, beşe düştü, altıya çıktıysa yine seç. Ama yüzde birde aldın, yüzde on bire çıkmış enflasyon, bunu gene seçiyorsan artık ben ne konuşayım ki?
Teşekkür ederim röportaj.
Rica ederim, konuşulacak bir şey yok yani, bilmiyorum. Halk bunun halk kendi kafasında yorumlayacak. O parti bu parti değil. Ben bugün bu iktidara da kızmıyorum artık. Ben kendime kızıyorum. Ben kendim her sene aynı bundan iyisi mi gelecek diye düşünürsen e, buna da katlanacaksın. Domates otuz lira, domatese bakıyorsun. Salatalık almış <laughs> otuz lira, salatalığa bakıyorsun. E daha ne konuşacağım yani? Et olmuş yüz yirmi lira. Allah'a şükürler olsun, her hafta et yiyoruz. Yiyor, bir konuş.
Oturup da bak, oturup da çay içemiyoruz.
Çay içemiyorsun.
Emekliyiz yani bizler ikimiz de. Çay içerken tam hesap yapıyoruz yani. O kadar söyleyeyim, anlayan da anlar, anlar.
Yani çok konuşulacak şey var da çok konuşmayalım.
Keyfine bak.
<laughs> Zor durumda kalmayalım.
Geçinebiliyor musunuz emekli maaşı?
Nerede geçineceksin? Emekli maaşı bitti. Emekli maaşı pul oldu abi.
Ne kadar alıyorsunuz peki emekli maaşını?
Şey altı bin üç yüz lira falan alıyorum. Ben kamudan emekliyim.
Ama yetmiyor diyorsunuz.
Yetmiyor.
Peki ne kadar mı? Hangi minvalde olursa size yeterli olur?
Ya şu anda şartlara göre en azından hani on bin lira olması lazım yani emekli maaşı. Hani günün şartlarına göre. Yani bir kilo biber, mesela yeşil biber olmuş otuz lira. Kırmızı biber işte neyse olmuş o da otuz lira. E, ıspanak olmuş yirmi lira. Efendim ne bileyim her şey anasının gözü pahalı yani. Hani o yüzden zor. Allah sonumuzu hayır etsin, bilmiyorum.
Peki böyle devam mı edeceksiniz? Yani bu sistemde, bu minvalde devam mı edeceksiniz?
Abi devam etmez herhalde ya. Ne bileyim ben, etmemesi lazım. Artık insanların görüşüne bağlı yani.
Nasıl olmasını bekliyorsun?
Ya seçim bizim tek şeyimiz, ümidimiz seçim. Seçimde herkes seçecek şeyini, anladın mı? Ondan sonra kaderimize küseceğiz. Hani gelen nasıl gelecek bilmiyorum yani. Gelen zaten düzeltemez yani, <laughs> mümkün değil. Anladın mı?
İki tane alternatif ittifak var. Biliyorsunuz ki bir e, Cumhur İttifakı dışında Millet İttifakı ile H D P'nin ittifakı. H D P'nin Demokrasi İttifakı, pardon, özür dilerim. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu iki ittifak hakkında ne düşünüyorsunuz?
H D P yok diyorsun değil mi? O yok yani. O.
H D P ayrı bir ittifak açtı.
Ayrı bir.
Aynen. E, Demokrasi İttifakı.
Abi şimdi it- ittifaklar iyi olacak herhalde, bilmiyorum yani. Başka türlü çünkü olmaz. Yani eskiden mesela e, şey birleşiyorlardı, tamam mı? Şimdi ittifak çıktı. Tamam mı? Yani hani birilerine şey rakip olmak için ittifak olması gerekiyor adamın. Hani tek başına bugün birinden kavga etsen ne olur? Seni döverler üç beş kişiye karşı ama senin de arkanda birileri olursa kimse bir şey yapamaz yani.
Ha, çoğalalım diyorsun.
Yani
Peki bir şey sorayım. Adayınız var mı? Hani bir Cumhurbaşkanı adaylığı olarak gösterdiğiniz biri var mı?
yok. Şimdi ona şey muhalefet belirleyecek. Biz bizim dememizden olmuyor zaten. Hani muhalefet karar verecek. Ahmet veya Mehmet kim olacaksa.
Ama beğendiğiniz biri vardır illaki değiştirebileceğiniz.
Partim Cumhuriyet Halk Partisi abi. Ben başka partiye oy vermedim. yetmiş dört yaşındayım da vermem de yani. Anladın mı? Benim partim Cumhuriyet Halk Partisi.